Hayırlı bir aydayız. İftar yemeğimiz. Hayırlı bir kulüpteyiz. Bizim kulübümüz. Çok şey söylenebilir. Sadece senin de ilk röportajın olması sebebiyle hani hayırlı olsun vatana millete, kulübümüze.
Güzel bir akşam, hayırlı bir akşam. Kulübümüzün davetiyle iftara geldik. Güzel bir akşam. Yani başka bir şey demeyeceğim.
Beşiktaş camiasına ne demek istersiniz?
Yani en büyük Beşiktaş, sabredelim.
En büyük Beşiktaş.
Güzel günler yakın demek isteriz.
Öyle, öyle. İyi başladık. Moralleri yüksek.
Aynen, yeni hocamızla.
Yeni hocamız ezelden beri severdik zaten.
Aynen.
Yani top, aynen topçuyken de adamdı.
Futbolculuğunda da severdik. Hocalığında da seveceğiz inşallah.
Şimdi adamlığına devam ediyor. Bizim kulübümüze yakıştı. Beşiktaş'a yakıştı yani.
Kesinlikle.
Vallahi iftar yemeğiyle bir araya geldik ama yıllardır, aylardır göremediğimiz dostlarımızı, arkadaşlarımızı en azından görme fırsatı bulduk. Öncelikle böyle güzel bir organizasyonu düzenledikleri için çok çok teşekkür ediyoruz yönetime. Tabii ki iftardan sonra konu yine futbol olacak, değil mi Nihat'cığım?
Tabii kesinlikle. Öncelikle tabii Zafer abinin de dediği gibi ben de bir uzun bir aradan sonra stada geldim. Bayağı oldu.
Oldu mu?
Sonuçta <laughs> sahanın içine çıktığımız dönemler vardı.
Haydi.
Bugün sahanın dışında restorana geldik. Serdar Başkan'a, Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz böyle bir güzel davet için.
Evet.
Herkesin Ramazan-ı Şerifleri hayırlı olsun. Tuttukları oruçlar, yaptıkları ibadetler, ettikleri dualar kabul olsun.
Kabul olsun.
Burada da güzel bir birlik beraberlik gecesi. Ramazan'ın amacı bu zaten. Birlik, beraberlik, görmediğimiz dostlarla beraber olmak, iftar yapmak. Tekrardan Serdar Başkan Yönetim Kurulu'na böyle bir davet için teşekkür ediyoruz. Zafer abiye gördüğüme de ayrıca çok daha mutlu oldum. Kovaçeviç'i görmüş gibi oldum.
Eyvallah canım benim, sağ olasın.
<laughs> Eyvallah abim benim.
Sağ olasın. Teşekkür.
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada Beşiktaş Kulübümüzün düzenlediği iftar yemeğinde bir araya geldik. Neler söylemek istersiniz?
Güzel güzel bir organizasyon. Kulübümüzün verdiği bu yemekte hep beraber birlikte bütün camianın burada olması, hele bu yeni yönetimle tekrardan böyle birleşmemiz falan çok güzel, çok her sene yapılan bir şey zaten. O yüzden camianın oyuncularının, sanatçılarının, bütün camiadaki bütün meslek gruplarının bir arada olması bu güzel Ramazan gününde güzel bir organizasyon.
Teşekkürler. Beşiktaş camiasına, taraftarına neler söylemek istersiniz?
Vallahi her zaman birlik beraberliğimiz var bizim zaten. Zor dönemlerden geçtiğimiz de oluyor ama yeni bir yapılanmanın da içindeyiz. Yani her zaman biz de Beşiktaş'ın taraftarıyız ve her zaman desteğimizi esirgemeyeceğiz.
Gelenekselleşti artık her sene, her Ramazan bir araya geliyoruz. Çok da güzel oluyor. Birbirimizi uzun süre görmediğimiz arkadaşlarımızla, dostlarımızla buluşuyoruz. Tabii ortak paydamız Beşiktaş. Gayet keyifliyim ve heyecanlıyım. Bir sürü arkadaşımı gördüm. Onlarla sohbet etmek için <laughs> heyecanlıyım şu anda.
Beşiktaş camiasına ne söylemek istersiniz?
Hayırlı Ramazanlar öncelikle. Çok güzel bir sürecin içinde olduğumuzu düşünüyorum ve başında olduğumuzu düşünüyorum. Heyecanla, coşkuyla hepsine, herkese güzellikler diliyorum. Sabırlı olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir gece. Başta başkanımız olmak üzere güzel davetlerinden dolayı kendilerine sonsuz teşekkürler ediyorum. Böylesi geceler kulübümüzün camiasının birlikteliği için çok önemli. Zira birlik ve beraberlik dönemindeyiz. Yek vücut Beşiktaş'ımız için elimizden geleni her şeyi yapmamız gereken bir dönemdeyiz. Öncelikle yönetime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum bu güzel geceye davetlerinden dolayı. Biz de kulübümüze bütün desteği vermeye hazırız. Böylesi gecelerde konserler olur. Ne gerekiyorsa her desteği vermeye hazırım.
Beşiktaş benim için aile, bir mıknatıs gibi. Beşiktaş'ın kulübümüzün düzenlediği her etkinlikte ben buradayım. Yine de buradayım, bugün de buradayım. İçeride çok güzel bir kalabalık var. Hep birlikte iftar yemeğinde buluştuk. Çok güzel bir akşam bizi bekliyor. Sohbet edeceğiz. Tabii ki takımı konuşacağız. Anılarımızı konuşacağız. Keyifli bir akşam olacak. Çok teşekkür ediyorum düzenleyenlere ve bizleri davet edenlere.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir şey. Biz de zaten burada BKM'de provalarımız vardı. Provadaki arkadaşlarımızla beraber, çok güzel hareketler ekibiyle beraber geldik. Kulübümüzün bu güzel etkinliğinde hep beraber olmak, Ramazan'da hep birlikte iftar açmak, birlik ve beraberliği böyle hissetmek kulüp camiası altında hep beraber çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz bütün emeğe geçen arkadaşlarımıza. İyiyiz, toparlıyoruz, kendimize geliyoruz, özümüze dönüyoruz. Onu seviyorum. Son haftalarda da takımımız da çok güzel. Takımdaki birliktelik havası bize çok yakışıyor. Takımınla taraftarın ve yönetimin bir arada olduğu zamanlar hep en başarılı olduğu zamanlar olduğu için yine o havanın yakalandığını, o dönemlerin geldiğini hissediyorum. İnşallah daha da iyi yerlere gidecek.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
Vallahi camia olarak beraberiz. Güzel. Herkesi burada görmek çok güzel. Ne diyelim, 122. yılımız kutlu olsun. Güzel bir yapılanma. İyi gidiyoruz. Taraftarlar mutlu. Çevremdeki bütün Beşiktaşlar mutlu. Geleceklerini mutlu. Hepimiz merakla bekliyoruz. Hep yanındayız takımımızın. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada Beşiktaş'ımızın düzenlediği iftar yemeğiyle bir araya geldik. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben de merhaba diyeyim. Ramazan ayının herkese hayırlara vesile olmasını diliyorum öncelikle.
Başkanımızın nazik davetine seve seve katıldık. Gurur duyduk bu davetten dolayı. Sanatçıların davet edildiği bir iftar yemeği olacak diye duydum ama biz de eşimle oğlumla beraber katıldık. Bütün Beşiktaş taraftarına, Büyük Beşiktaş taraftarına, beni tanıyanlara, tanımayanlara herkese buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. İnşallah güzel günler çok yakında.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada kulübümüzün düzenlediği iftar yemeğiyle bir araya geldik. Neler söylemek istersiniz?
Güzel bir organizasyon. Her sene Ramazan'da oluyor zaten. Sağ olsun kulüp bizleri de bu önemli günde davet ediyor. Birlik beraberlik içinde geçiyor. Eski futbolcular, basından olan insanlar, yöneticiler. Güzel geçiyor. Tekrar davet edildiğimiz için teşekkür ederiz.
Böyle bir güzel organizasyonda tekrar eski arkadaşlarla buluşmak, hem kulübe olan aidiyet hissiyatını tekrardan yaşayabilmek, birlik beraberlik mesajı vermek adına da başkanımıza da teşekkür ederiz. Bizleri bu organizasyona davet ettiği için keyifli bir şekilde akşamımızı geçirdik.
Teşekkür ederim. Beşiktaş camiasına ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyelim yani? Bu birkaç sezondur şampiyonluktan bayağı bir uzak kalıyor, özellikle daha ilk yarı bitmeden. İnşallah önümüzdeki sezon şampiyonluğun en büyük adayı olur ve özlenen şampiyonluğu önümüzdeki sezon görürüz.
Birlik beraberlikte inşallah zor günde, iyi günde de zaten bugüne kadar hep bu şekilde devam ettiği için önümüzdeki sezonlarda Beşiktaş hak ettiği yere gelecektir diye umut ediyorum. O yüzden de tekrardan gönüllerini ferah tutmalarını ve bu takıma, yönetimine güvenip inşallah daha güzel günleri hep birlikte yaşarız.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Valla çok güzel bir arada olmak. Özellikle böyle maneviyat dolu bir dönemde birlikte işte iftar açmak, sohbet etmek, bir araya gelmek güzel bir duygu. Öyle.
Beşiktaş camiasına ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Tabii ki futbol konusunda biraz karışırız <laughs> biliyorsunuz. Fena gitmiyoruz. Konsantre olursak ve motivasyonumu yüksek tutarsak hala bir şans olduğunu düşünüyorum.
Sadece ilk defa ben White Pepper restorana geldim ve Beşiktaş iftar yüzünden ben geldim bu gece. Beşiktaş çok teşekkür ediyorum ve bu organizasyon inanılmaz güzel.
Teşekkür ederiz. Beşiktaş camiasına ne söylemek istersiniz?
I love Beşiktaş, number one çarşı.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada kulübümüzün düzenlediği iftar yemeğinde hep beraber buluştuk. İftarımızı yaptık, neler söylemek istersiniz?
Valla çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz öncelikle hem başkanımıza hem kulübe. Biz de çok güzel hareketlerin Beşiktaşlıları olarak provadan kaçtık geldik. Yemeğimizi yedik ama tabii her şeyden önemlisi burada güzel insanlarla birlikte olmak. O yüzden davetleri için ayrıca teşekkür ediyoruz hem başkanımıza hem kulübe.
Ben de aynı şekilde kulübümüze, başkanımıza teşekkür ediyoruz valla. İyi oldu, güzel bir hava yakaladık biz de, bizim için de değişiklik oldu. Güzel oldu.
Teşekkür ederiz. <laughs> Ekleyecek bir şeyim yok.
Sırayla teşekkür ede ede gidiyor.
Sen güzel konuştun ve bitirdin.
Her şeyi sen aldın. Bize bir şey kalmadı.
Doğru, evet, haklı. Onlar.
Hedef şampiyonluk. <laughs> Değil mi? Gerçekten şaka bir yana çok mutluyuz burada olduğumuz için. Güzel insanlar tanıdık, güzel insanlarla tanıştık, sohbet ettik.
Adana'dan acı biber yedik.
Acı biber yediğim için ben konuşamıyorum, çok kötüyüm. Başkanımızın evet özel acı biberinden tattık. Çok kötü.
Hayır, çok güzel. Çok acı.
Çok çok acı, çok güzel, çok acı. İşte bir biber yiyen daha düştü şimdi. Hilmi, devam etmek ister misin?
Yok, çok iyi gidiyorsun. Çok iyi. Devam devam. <laughs> Başkanımıza ve kulübümüze çok teşekkür ediyoruz böyle bir gece organize ettiği için.
Biz de teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İsteyelim mi?
İsteyelim.
Beşiktaş YouTube kanalı. Beşiktaş YouTube kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve aynı zamanda bu videoyu en yakın arkadaşlarınıza gönderin, yorum atın ve Beşiktaş'ın orada gözüken katıl butonuna da tıklayıp destek olursanız teşekkür ederiz. çok mutlu oluruz.
Neler varmış ya? Hepsini yapın işte.
Gel dedem, anlatacağım ben sana, gel.
İyi akşamlar.